Peki Erol abi bir de sen maziden bahsettin şimdi. Dedin ki ben mazide yaşayan veya maziye dönük. O bir nostalji, yani bir eski arayıcı mı?
Nostalji, bakın ben öyleyim, nostaljik bir insanım. Ben hep böyle öyleyim yani, ne yapayım, kaybolmuş bugün onlar.
Ve çok da romantik bir insansın bir de üstelik.
Yani biz eskiden bir başka türlü, hani eskiden deyince hep eski günleri diyorsun. Aslında kendi çocukluğumuzu arıyoruz. Ben bugün insanı bile kendi çocukluğunu arar. Yani nostalji insanın içinden hiçbir zaman kaybolmaz yani. Onun için ben biraz o maziye dönük bir şeydeyim. Galatasaray Lisesi'nde okurken Lambo'nun meyhanesi vardı. Bütün edebiyatçılar, Orhan Veli falan oraya gelirlerdi. Biz mektepten kaçardık, ah görsek o muhabbeti bir duysak diye. Şimdi sonra mahallelerde, oturduğumuz mahallelerde bir başka türlü arkadaşlık vardı.
Bir daha bir sıcaklık değil mi? Herkes iç içe, herkes beraber.
Daha bir sıcaklık. Herkes birbirini tanır, muhabbet başkadır, mahalle çocukları başkadır, oyunlarımız başkadır. Çelik çomak falan oynardık mahallelerde.
Tabii tabii.
O mahalle dostlukları sonra bir yerden bir yer iskambil oyunu diye bir oyun vardır. Böyle işaretli, koz ver, kızı ver bilmem ne diye. Gruplar mahalle mahalle semt semt dolaşırlar. İskambil takımları gider başka mahalleyle iskambil maçları yaparlar.
Tabii de mahalle maçları vardı. Ya bir de mahalle arkadaşlığı vardı değil mi?
Arkadaşlığı vardı.
Şimdi mesela böyle bir şey var mı hala zannetmiyorum yani.
Böyle bir şey kayboldu. Yani mehtaba bile bakan yok yani. Biz aslında o ayın 14'ü ne zamandır, ay yuvarlak mıdır değil midir? Hiç kimse bunları unuttuk gitti. Kayık tutardık. Kayıkla çıkardık mesela. Ne kadar şey geliyor insana, belki bugün söyleyince saçma geliyor. O kayığın küreklerini kaldırdığınız zaman o mehtapta pıt pıt sular damlar, böyle halkacıklar, yakamozlar, yakamozlar büyür. Bunlara bakardık. Acaba diyorum biz çok mu enayiydik, böyle şeylerle oynardık, çiçeklere bakardık.
Hayır, hayır, hayır.
Ne bileyim ben şimdi bahar geldiği zaman en büyük arzum gidip şöyle bir erik ağacın şöyle bir silkeleyeyim, <laughs> yağmurlu sular düşsün, yapraklar dökülüyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hala buralardayım işte.
Sen geçenlerde söyledim bir sinek arıyordun değil mi?
Ah, onu söyleyeceğim. Efendim bu sinek öyle bir hayvan, insanı hani yazın çoktur, her yerini örtersin, burada bir açıktır, gelir kulağının burasına konar. Geçenlerde evde baktım, bir tane sinek yok. Hatta stüdyolarda da vardır. Bazı programlarda bir sinek dadanır gelir, insan kovar gitmez.
Var.
Şimdi sinek yok ortalıkta. Özledim ben kara sineği. Ah canım bir tane tutayım da şöyle seveyim dedim. Yani sinek özledim.
<coughs> Pardon. <coughs>
Yok, merak ediyorum sinekler nereye gittiler? Bu kadar sinek nereye gitti?
TRT'nin de vardı bir tane kadrolu sineği. O bile yok.
<laughs> Kadrolu sineği vardı evet yani.
<laughs> Kadrolu sineği vardı. O bile yok oldu gitti.
Ay, hakikaten onu aradım, baktım evde hiç sinek yok. Ah dedim yani ne oldu bu sineklere? İnsan korkuyor da bayağı. Çünkü sineğin bile belki varlığının bir hikmeti vardır doğada. Her şey dengeli.
Tabii.
İşte aradım sineği.
Peki müziklerde de arıyor musun bunu Erol abi?
Müziklerde de arıyorum. Müziklerde de arıyorum. Kendi sokaklarımı, mahallelerimi arıyorum. Yani ne bileyim, şimdi İngiltere'yi ben gördüm. Yıllar sonra İngiltere'ye tekrar gittiğimde yine aynı sokakları gördüm. Ama ben şimdi bir yere gidip de birkaç yıl sonra buraya gelsem gene o sokağımı bulamayacağım gibi geliyor bana.
Değişmiş olacak o sokak hemen yerinden.
Değişmiş olacak diye geliyor yani.
Bu gelişme ama değil mi? Yani gelişiyor, şehirler gelişiyor, insanlar gelişiyor, yeni teknoloji geliyor.
Bu gelişiyor ama bunlar korunarak da gelişilebilir zannediyorum yani.
Gelişmek.
Bilmiyorum, biz gelişmeyi ben böyle anlıyorum yani. Bazı şeyler kalsın. Hayır, geleceğe nasıl olsa gidiyoruz. Ama geçmiş de çok önemli.
Son derece, son derece.
Ben merak ediyorum yani. Bugünün kuşakları da merak eder. Bizim aktarıcı olmamız lazım bu geçmişten bazı şeyleri. Yani geleceği nasıl olsa görecekler ama dün neydi, nasıldı bu insanlar, nasıl yaşadılar bu sokaklarda? Ben öyle müzelere falan gidince çok duygulanırım. Mesela Atatürk'ün evine gittiğimde bir baktım küçücük terlikler duruyor. Ondan sonra pijamalar, bir ağızlık, bir küçük tabla, sade. O kadar duygulandım oralarda ki. Biz tabii kocaman büyütüyoruz gözümüzde. Halbuki gidiyoruz sade bir yatak, iki tanecik terlik falan böyle köşkün içinde.
Yasak. Evet, evet.
Çok duygulandırıyor beni bunlar.